Ben bir Eylül, sen Haziran. Bir Eylül'dü başlayan içimde. Ağaçlar dökmüştü yapraklarını, çimenler sararmıştı. Rengi solmuştu tüm çiçeklerin, gökyüzünü kara bulutlar sarmıştı. Katar katar gidiyordu kuşlar uzaklara. Deli deli esiyordu rüzgar. Dağılmıştı yazdan kalan ne varsa. Yaşanmamış bir mevsim gibiydi bahar. Neydi o bir zamanlar sevmişliğim, sevilmişliğim? O hey heyler, o delişmenlikler neydi? Ne bu kadere boyun eğmişliğim, ne bu acıdan korlaşan yürek, ne bu kurumuş nehir gözyaşım. Önümdeki diz boyu karanlıklarda ne? Ne bu ardımdaki küllü yanı, 50 yaşım. Beni kötü yakaladın Haziran, gamlı, yıkık Eylül sonuma bir ilk yaz tazeliği getirdin. Masmavi göğünle, cana can katan güneşinle, pırıl pırıl engin denizinle girdin içime. Çiçekler açtı dokunduğun, çimler büyüdü yürüdüğün ve güller katmer katmer oldu güldüğün yerde. Başımda senin kuşların kanat çırpıyor şimdi. Oldurduğun yemişlerin ağırlığından dallarım yere değiyor. Güneşi batmadan saçlarının bir dolunay doğuyor bakışlarından. Gün boyu senden bir meltem esiyor yanan alnıma. Uykusuz gecelerim seninle apaydın. Başım dönüyor. Of, başım dönüyor yaşamaktan. Ölebilirim artık. Ölme diyorsan gitme kal öyleyse. Sarıl sımsıkı, tenim ol, beni bırakma. Baksana parmak uçlarım ateş. Lavlar fışkırıyor göz bebeklerimden. Hadi gel, tut ellerimi, benimle yan. Benimle meydan oku her çaresizliğe. Benimle uyu, benimle uyan. Birlikte varalım 13. aylara. Ben bir Eylül, sen Haziran.